Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, puf puf harika bir anahtarlık yapacağız. Desenin uygulaması bana ait arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir iplik kullanacağım. Desenimin sıkı olmasını istediğim için ince uçlu bir tığ kullanacağım. 5 numara 1,5 milim tığım var arkadaşlar. Bir de anahtarlık aparatım. Parmağıma iki kez doluyorum. Sihirli halka oluşturuyorum. Sihirli halkamın iç kısmına sık iğne yaparak başlıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. 1, 2 ve 3. 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Devam ediyorum. Tekrar tığıma ilmek aldım. 1, 2 ve 3. 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincir. Devam ediyorum. Tığıma ilmeğimi aldım. 1, 2 ve 3. 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Tekrar kapatıyorum ve bir zincir yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar toplam 8 adet fıstık dolgumuzu yapalım. Toplamda 8 adet fıstık dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi arkadaşlar bu ipliğimizi biraz çekiştiriyoruz. Daha sonra sihirli halkamı sıkılaştırıyorum. Kaydırma yaparak başlangıca ekleyeceğim, birleştireceğim. Bir zincir yapıyorum. Bakın ilk boşluğa tığıma ilmek alıyorum. 1, 2 ve 3. 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Tekrar tığıma ilmek aldım. Devam ediyorum. 1, 2 ve 3. 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar devam ediyorum. 2 ve 3. 1, 2 ve 3.
Tekrar aynı boşluğa 1, 2 ve 3 fıstığımı tekrar kapatıyorum. Bakın ilk boşluğa 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet fıstık dolgumu yaptım. Bu bölüme 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Şimdi 4 dolgulu yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 4 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Devam ediyorum. Geçiyorum yanındaki boşluğa. 1, 2, 3 ve 4. 4 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım. Devam ediyorum. Geçiyorum yanındaki boşluğa. Tığımı ilmeğimi aldım. 1, 2 ve 3. 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Bakın sadece bu bölümlerde 4 dolgulu yaptım. Diğerlerinde 3'er dolgulu yaptım. Arkadaşlar devam ediyorum. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2 ve 3. Kapattım. 5 tane fıstık dolgusu yapacağız aynı boşluğa. 2 ve 3. Tekrar kapatıyorum. Bir adet daha yapacağız. 1, 2, 3. Tekrar kapatıyorum. Bakın 5 dolgulu, 5 dolgu, 5 adet fıstığımızı aynı boşluğa yaptık. Daha sonra birer adet 4 dolgulu fıstığımızı yaptık. Bu bölüme tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 5 dolgulu fıstığımızı yaptık. Tekrar devam ediyorum. Yanındaki boşluğa 4 dolgulu yapacağım. 1, 2, 3 4. 4 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Geçiyorum yanındaki boşluğa. 1, 2, 3 ve 4. Bu yanları dörder fıstık dolgusu yapıyorum. Kapattım. Bakın 5 fıstık, birer fıstık, tekrar 5 fıstık, birer fıstık. Şimdi hemen önümdeki boşluğa geçiyorum. 1, 2 ve 3. 3 dolgulu fıstığımı yaptım. Kapattım, sıkılaştırdım. Devam ediyorum. Aynı boşluğa 1, 2 ve 3. Kapatıyorum. 1, 2 ve 3. Devam ediyorum. Toplam 5 adet olacak. Aynı boşlukta 1, 2 ve 3. Bir adet kaldı. 1, 2 ve 3. Kapattım. Bu boşluğa sık iğne yapıyorum. Bakın 5 fıstık dolgusu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Üçerli yaptım arkadaşlar bunları. Tekrar yan yana 2 adet fıstık dolgusu dörderli. Tekrar 5 adet 3 dolgulu, üçer dolgulu fıstık dolgusu olan 5 adet fıstığımı yaptım. Tekrar birer adet 4 dolgulu. Tekrar 3 dolgulu 5 adet. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde iki parça yapalım arkadaşlar. Arka ipliğimizi de yine sıkılaştıralım. İkisinin ters yüzünü içe koyarak birleştireceğiz.
Sık iğne yaparak orta bölümlerini birleştirdim. Bir zincir yapıyorum. Kaydırma. Bir zincir, kaydırma. Tekrar bir zincir, kaydırma. Bir zincir, kaydırma. Bir zincir yapıyorum. Bu şekilde iki kalbimi birleştiriyorum arkadaşlar. Puf puf çok hoş kalpli anahtarlık yapıyoruz. Devam ediyorum birleştirmeye. Bir zincir, tekrar bir zincir. Bu köşede iki zincir yapıyorum. Bakın bu bölüme kadar birleştirme yaptım. En uç noktada iki zincir yapıyorum.
Sık iğne yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. Bir zincir, kaydırma, bir zincir, kaydırma, bir zincir, kaydırma. Aynı şekilde arkadaşlar bu bölüme kadar birleştirme işlemini yapalım. Bir zincir yapıyorum. Kaydırma, bir zincir, kalbimizi bu şekilde bir zincir ve kaydırma yaparak birleştiriyoruz. En son orta bölüme de sık iğne yapıyorum. Kalbimi bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Bu şekilde temizliğimizi de yapalım. En son anahtarlık aparatımızı da takalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.